Sayın Şebnem Bursalı.
Teşekkürler Sayın Başkanım. İsrail'in işgalci ve soykırımcı politikaları tüm bölgeyi tehdit ediyor. Türkiye olarak her türlü senaryoya hazır olmak zorundayız. Tam bağımsız Türkiye hedefinin stratejik ayaklarından biri de hiç şüphesiz yerli ve milli savunma sanayi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde başlatılan milli teknoloji hamlesi sadece bir kalkınma değil, güvenlik vizyonudur. Bugün İHA'dan SİHA'ya, Kaan'dan Kızıl Elma'ya, hava savunma sistemlerinden milli denizaltılara kadar pek çok projeyle artık savunmamızı dışa bağımlı olmadan kurabiliyoruz. Türkiye tehditlere karşı yalnızca tepki veren bir ülke değil, tehditleri önceden görüp önleyici adımlar atan ve oyun kuran bir ülke konumundadır. Bu vesileyle savunma sanayimizin gelişmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlılığını ve vizyonunu takdirle anıyorum. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.